Herkese merhaba. 10. Savaş'a hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi rakibimiz Kenob, Jedi Knights. Ben de ne zaman gelecekler diye merak ediyordum. 6 savaştır kazanıyoruz. Bir türlü gelmemişlerdi. Nihayet geldiler. Takımım Kızıl Hulk, Nick Fury ve Quake olacak. Quake ve Nick Fury sinerjisini çok özledim vallahi. Bayağıdır savaşa almıyordum. O sinerjiyi yani. Şimdi yolumuz sağdan başlıyor. Evet, en sağdan gideceğiz. İlk rakibimiz Hyperion. Hyperion'ın karosunda yakma ve zehir karosu olduğu için Kızıl Hulk kullanacağız. O karonun en iyi çözümü biliyorsunuz Kızıl Hulk. Güçlendirmelerimizi de bastık. Ne olur ne olmaz %25 özel saldırı 3 koruyucusu da bastık. Sonuçta Hyperion bu. Böyle hiç özel saldırısını atmayabilir arada. Ama o işi sağlama almak için sürekli L1'ini attıracağım onun. Her zaman L1'i attırmak en güvenlisidir Hyperion için. Zaten yakma ve zehirden yani yakma ve zehir karosundan aldığımız zayıflatıcıları direkt ısı yüküne çeviriyoruz. Bu sayede hasarımızı daha hızlı arttırıyoruz. Ayrıca direncimiz de artıyor. Ah, bir de kopyalı olacak. Çok daha fazla artar o zaman direnci. Bir de iki ısı yüküyle dövüşe başlamak güzel olur. Daha hızlı bitirir dövüş. Evet, aynı zamanda inat karosu da var. Evet, 10 ısı yükümüz var. Artık çok hasar veriyoruz. Hep L1 attırıyoruz gördüğünüz gibi. Bir kere L2 attı. Derken canı zaten bitti. Tam L2'mi atarken knockout olduğu için canım yenilenmedi. Yoksa canım fullenecekti. Kötü oldu. Ama önemli değil. %100, %99 ne fark eder? Evet, devam ediyoruz. Sıradaki rakibimiz Annihilus. Annihilus inat karosundan etkilenmediği için bunda Quake kullanacağız. Gene karomuz aynı. Yakma ve zehir karosu var. Ama temassız oynayacağımız için Quake yeterli. Gerçi Kızıl Hulk da kullanabilirdim. Çünkü güç odaklanması 1 var. L2'sini getirmeden rahatça oynayabilirdim ama Quake varken Kızıl Hulk'a gerek yoktu. Sonuçta Quake darbe almaz, hasar almaz ama Kızıl Hulk blok hasarı alır. O bile ince bir ayrıntı. Evet, Annihilus'ı da aldık. Evet, ilk sektördeki savaşımız buydu. Şimdi savaşı, yani dövüşlerime devam etmeden önce bir arkadaşımın dövüşünü göstereceğim. Gene Alp. Selamlar olsun ona. Alp'in birinci sektördeki mini boss'u indirmesini izleyeceğiz. 6 yıldızlı 3. rütbe Archangel kullanacak Mojo'ya karşı. Mojo'da karışım ustası karosu var. Aynı zamanda Magneto'nun dövüş öncesi yeteneği de var. Beyaz Magneto'nun. Bu yüzden pasif sersemletmeyi yiyor. Siper ağır saldırı yöntemini rahatça yapabilir Archangel'a. Ve L1'ini full bloklayarak bir sürü zehir atıyor üstüne gördüğünüz gibi. Bunları sıra sıra nörotoksine çevirebilecek bu sayede.
Valla şu Archangel'a her eve lazım ya. Her oyuncuya lazım. <laughs> İngilizcesinde de söylemiştim öyle. Yani yorum yapan olmuştu bu sözüme. O yüzden güldüm. Yoksa kendi kendime gülmedim. Evet. Mojo'yu halletmek üzere gördüğünüz gibi. Burada %1 canı kalıyor. İrade gücünden bir türlü ölmüyor. Sonra L1 esnasında bir anda <laughs> yere yığılıyor. Çok komik görünüyor. Evet, Alp'in eline sağlık. Çok güzel indirdi. Evet, gelelim benim savaşlarıma. Dövüşlerime yani. İkinci sektörde orta soldan devam ediyoruz. Sıradaki rakibimiz Yüce Büyücü. Evet, burası için Nick Fury getirdim. Çünkü biliyorsunuz burada 3 tane zayıflatıcı alırsak üstümüze rakip engellenemez oluyor. Ve Nick Fury hasar vermeyen zayıflatıcıları rakibi yere devirerek kaldırdığı için çok ideal bu karoya. Onun dışında başta normal dövüyorum. Aynı zamanda inat karosundan etkileniyor Yüce Büyücü. Biz de savunma herosuyuz. Ondan üstüne yok edilebilir yükleri atıyoruz. Çok rahat. Yüce Büyücü'nün L2'sini attırmak daha iyidir. Çünkü L1'inden kaçtıktan sonra ona yetişemiyoruz. Ama L2'sinden kaçınca ona vurabiliyoruz. Evet, üstüme yavaşlatma aldım. Onu yere devirerek kaldırıyorum ve kaldırdığım için de ben engellenemez oluyorum. Çok güzel bir şey bu. Evet, şimdi o L1 attı. 2 zayıflatıcı aldık üstümüze. Hemen tekrar onu yere deviriyorum. Ve engellenemezi aldım. Ve L2'mizi atıp bitiriyoruz. Kolay dövüş oldu. Ama doğru yere konmuş Yüce Büyücü. Ama Nick Fury getirince pek bir şey kalmıyor. Evet, şimdi görünmez kadınla devam ediyoruz. Burada da aynı karodan var. Bir de parçalanan zırh var. Parçalanan zırh ekstra zayıflatıcı sayılıyor görünmez kadın için ama önemli değil. Şimdi burada başta engellenemez olacaktır görünmez kadın. Çünkü onun görünmez kalkanla patlatana kadar bir sürü zayıflatıcı alıyoruz üstümüze. Ondan engellenemez oluyor. Bunların hepsi kalkana kadar engellenemez kalıyor. Üstümüzde sıfır zayıflatıcı olmalı ve kalktı gördüğünüz gibi. Evet, görünmez oldu burada. Kalkanı geri döndü derken engellenemez oldum. O da engellenemez. İki engellenemez dövüşüyoruz. Sonra burada nedense L2'sini blokladım. Az daha dayak yiyordum, engellenemezdi. Kalkmış. Neyse ki Nick Fury ile son dövüşümüz bu savaşta.
Evet, gördüğünüz gibi havada ölüyor. <laughs> Havadan yere düşüyor, ölüyor. Evet, ikinci sektörde böyleydi. Şimdi boss alanına gidiyoruz. İlk önce Man-Thing'e gireceğiz. 6 yıldızlı R3 Man-Thing. Güçlü saldırı karosuna atılmış. Bir de iyileşmeleri tersine çevrilemiyor. Quake kullanacağız. Yine hızlandırdım dövüşü. Pek bir özelliği yok. Siper yöntemiyle yine Man-Thing'i rahatça alacağız. Merak ediyorum, mistik ustalığı var mıdır acaba bunda? Net vardır. <laughs> Bu da soru muydu? <laughs> Evet, Man-Thing'i sorunsuz hallettik Quake'le. Blokluya blokluya. Evet, son dövüşümüze geliyoruz. Tabii benim son dövüşüme. Bundan sonra iki dövüş daha göstereceğim arkadaşlarımın. Evet, Kızıl Hulk kullanacağız Dragon Man'e karşı. Burada can basmaya gerek duymadım. Saldırı bastım sadece. Bir de ne olur ne olmaz yok edilemez güçlendirmesi basıyorum. Çünkü L3 doldurabilir. Buradaki Dragon Man'i sersemletemiyoruz. Evet, aynı zamanda birinci sektördeki karoların aynısı var. Yine yakma ve zehir karosu. Evet, L1'inin birkaç vuruşunu bloklayarak direkt onun güç yükünü kaldırıyoruz. Üstümüze alıyoruz. Inaptitude. Evet, bakın sadece bir yumruğunu bloklayarak güç yükünü kaldırıyorum. Güç yükü gelir gelmez sadece bir tane blok yapıyorum. Sonra kalkıyor. Burada tam blokluyorum kuyruğunu. Güç yükü geliyor şansa. Sorun yok ama bir daha bloklarız. Evet, burada ikidir ağır saldırıya teşvik ettirdim onu istemeden. Neyse ki sonra L2'sini attı. Atmasa da zaten yok edilemezliğimiz vardı. Bizi korurdu. Evet. Canını yarıladık. Resmen blokladığım darbeleri yani Dragon Man'in üstümüze attığı zayıflatıcı sayesinde geri alıyorum. Ondan yok edilemez basmama hiç gerek yoktu. Hatta güçlendirme basmama gerek yoktu. Ama işte bir sıkıntı olur falan, L3'ü gelir. Dayak yerim yanlışlıkla. O zaman o güçlendirmeler kurtarırdı işte beni. Ondan önemlidir. Dragon Man'i de hallettik. Bizim dövüşlerimiz bu kadardı. Şimdi ittifaktaki arkadaşlarımızın dövüşlerine gelelim. İki tane daha göstereceğiz. Evet, bu Greek God. Polkadot'taki Thor Ragnarok'u dövecek. Ölümsüz Abomination kullanacak biliyorsunuz. O karo için Abomination ölümsüz ve klasik Abomination Red Guardian sinerjili çok iyi bir seçenektir. Ama tabi ölümsüz Abomination varken ne yapacaksın klasik Abomination'ı? Evet, kalite için kusura bakmayın.
Arkadaşın telefonunun kalitesi kötü herhalde. Veya line'da sıkıntı da çıkıyor olabilir. Öyle şey olmaz çünkü. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Thor'a zehirler veriyor. Bu sayede onun sersemletme yansıtmasını kaldırıyor. 20 olunca da güç yükü hemen L1'ini atıyor ve durduruyor. L1'e aynı zamanda korkutma attığı için daha yavaş kazanıyor Thor gücünü. Ondan hiç sorun olmuyor. İkisi de savunma hero'su hem. Evet, gene 20 olunca L2'sini atıyor hemen. Ve zehir aurasını açıyor. Şu anda olabildiğince zehir vermesi lazım üstüne. Acid Burn atıyor ve Acid Burn attı arkadaşlar. Bakın nasıl hasar veriyor, görüyor musunuz? %7 canı kaldı bir anda. Hasarı çok güzel. Kendi üstündeki zehirler bitince de aurasının süresi başlayacaktır. Gördüğünüz gibi başladı. Derken indirdi. Evet, çok güzel dövüştü gerçekten. Eline sağlık. Evet, bir dövüşümüz kaldı arkadaşlar. O da Alp'in dövüşü olacak. Evet, boss dövüşü. Boss'umuz Modok. Valla Kenob'un Modok atmasına çok şaşırdım yani. Hiç Modok atmazlardı bunlar. Evet, 6 yıldızlı R3 Killmonger kullanacak arkadaşlar. Modok'un en iyi çarelerinden biridir. Nick Fury de kullanılabilirdi. Ama Nick Fury'nin canı az, dövüyoruz falan onu. Killmonger'da full dövebiliriz. Pasif ne derler? Pasif gerçek saldırıyı açtı mı hiç sorun kalmıyor. Ama Killmonger'ın hasarı düşük tabi. Nick Fury devasa hasar verirdi. Şimdi mesela L1'ini getirtmeye çalışıyor. Bir türlü açamadı saldırısını. Evet. Nihayet açtı. Artık bir daha kalkmaz o. Kolay kolay. Sonra Killmonger L1'ini attığı için ne zaman blok yapsa ona rahatça kontra atak yapabiliyor. Aynen böyle işte. Ondan L1'ini atmak daha mantıklıdır Killmonger'ın. Otoblok da yapamıyor. Gerçek saldırı açtığı için. Evet, kontra ataklara devam ediyor.
Hem yansıtma hem de gerçek saldırı açık olunca daha fazla hasar veriyor biliyorsunuz kopyalıysa. Güzel hasar veriyor o yüzden. Burada dayak yedi. Neyse ki ölümcül olmadı. Ama canı çok azaldı. Güzel bir alıkoyma geldi. Ve tekrar gerçek saldırısını yeniledi. Evet, canını yarılamış durumda. Ve 20 tane aktif olmayan kanama attı üstüne. L3 ile onları etkinleştirecek yakında. İyicene bir birikmeli. Burada koşabilirdi üstüne. Ama tabii siperden hep korkar insan. Ben de koşmazdım belki. Yani savaşı izledikten sonra buna karar veriyorsunuz. O savaş esnasında orada katiyen koşmazsınız. Burada önemli olan bir şey daha var. Rakibinizin saldırı bitiricisini iyi bilmeniz veya iyi tahmin etmeniz gerekiyor. Mesela orada Modokar bitiricisini yaptığında kaçmış. Kontra atak yapabilirdi hemen bitiricisinden sonra. O çok yaptığım bir şey benim mesela boss savaşlarında. Evet, iyicene canlı azaldı. Dikkat etmesi gerekiyor. Evet, L3'ü de gelmek üzere. 31 kanama oldu. 33. Artık ne zaman atsa bitirecek savaşı. İş sağlama alıyor ve 35 olduğunda attı gördüğünüz gibi. Modok'un L3 animasyonunu izliyoruz şimdi. <laughs> Uçuyor gidiyor. Bütün kanamaları aktifleştirdi. 35 tane kanama yedi. Şimdi artık geri kaçıyor sadece. Ve kendi kendine iniyor gördüğünüz gibi. Ve boss solo teklendi. Alp'in eline sağlık. Evet, artık savaş bitti. Kendi grubumuzun performansını göstereyim. 2-2 bitti arkadaşlar grupça. Bir kilimizde planlama hatasından ötürü öyle oldu. Valla bunların grubunu yendik bence arkadaşlar. Yenebiliriz yani, yenme potansiyelimiz var. Ve benim Dragon Man bir kill aldı. Kenob'a karşı kill aldı. Ondan çok sevindim. Evet, resmen onların savaş grubunu yenme potansiyelimiz olduğunu gördük. Ama tabii genel tablo 3-14 bitti arkadaşlar ve mağlubiyetle sonuçlandı. İkinci grup gene 8-9 kere öldü çünkü. Biz 2 kere öldük. Onlar 8-9 kere öldü. Birinci grupta 4-5 kere öldü. Evet. 3-14.
Vallahi onların da yani 3. savaş grubu 2 kere öldü. 1 ve 2'den bir tanesi hiç ölmedi mesela. Evet. Gördüğünüz gibi benim 6 saldıran kilim var. Bir tane de savunma kilim var. Ödüllerimizi alıyoruz. Kenob nihayet galibiyet serimizi sonlandırdı. 6 savaştır kazanıyorduk. Nihayet Kenob geldi. Bize dur dedi. Çünkü 4. sıraya çıkmıştık en iyi ittifak derecesi listesinde. Ama hala usta rütbe 3'teyiz görüyorsunuz. Gene düşmedik. Farkımızı çok açmıştık çünkü bu kademede. Evet. Muhtemelen buralarda falan kalacağız veya 6'ya falan düşeceğiz gibi geliyor bana. Evet. Bu savaş videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.